Şimdi 1986 yılında önemli bir logaritma sorusu. ÖSYM o zamanlar logaritma böyle değişik soruyormuş. 1656 sayısı ilgimi çekiyor. Şimdi 1656 şöyle biraz inceleyelim. 2'nin kaç katı diye düşünüyorum. 1600'ün yarısı 800, 56'nın yarısı 28, 828 katıymış. Biraz daha incelemem gerekiyor. 2, 828 ne olacak? 414. Tamam. Şimdi 2 çarpı 2 çarpı 414'ü nasıl yazacağım? 2 çarpı 207 değil mi? 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 207'yi nasıl yazacağım? 207 neyin katı olur? 3'ün katı mesela. 3'ün kaç katı diye düşüneceğim 207'ye. 3'ün zaten 70 katı 210 değil mi? 3'ün 70 katı 210 ise 3'ün 69 katı bu. Böyle inceliyorum. Yani arkadaşlar 1656 demek 2'nin küpü çarpı 3. Hatta bu 69'da 3 çarpı 23 diye yazalım. Böyle bir şey demek yani. 2'nin küpü çarpı 3'ün karesi çarpı 23 demek. Ben log 1656'yı yazarken logaritma 2'nin küpü çarpı 3'ün karesi çarpı 23 diye yazabilirim. Yani bu ifade log 1656 ne eşit? A eşit değil mi? Bunu böyle A eşitledikten sonra buradaki çarpımları aynı tabanda olduğu için, hepsi 10 tabanında olduğu için toplam şekline dönüştürebilirim. Yani log 2 tabanında 3 artı log işte 3 tabanında 2, 3'ün pardon 3 tabanında demek doğru değil. Log 3 üzerindeki var. Burası log 23 eşittir A. Şimdi arkadaşlar şu 3'ü başa atacağım. 3 log 2 oldu. Bu soru neyi soruyor onu da bilmiyorum. 2 log 3 oldu. Burası da artı log 23 oldu. Tamam. Eşittir A. Şu kağıt tutsana bir. Kayıyor. Ha. Şimdi log 2'ye B demiş. 3 log 2 vardı ya burada 3B yani. Log 3'e C demişti. Burada 2C var. Ha, log 23 soruyor bize. Artı log 23 eşittir A. Şu 2B ile pardon 3B ile 2C'yi karşı atıyorum. Log 23 eşittir A eksi 3B eksi 2C yapıyor. A eksi 3B eksi 2C B şıkkını işaretliyoruz. Aslında bu gerçek matematik bu yani. Gerçek matematik logaritma soruları böyle tuhaf tuhaf böyle bulmacalı logaritma soruları sorar. Ne dedikleri anlaşılmıyor.